Dostlarım selamlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel efsane bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Instagram'daki beğenilerimizi, takipçilerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Öncelikle bir hesabımız var, yirmi dokuz bin altı yüz takipçi ve yirmi üç bin dört yüz, yeri ise elli üç bin yüz kişi tarafından beğenilmiş arkadaşlar. Bizler bunu hesap nokta com nokta tr sayesinde yapıyoruz. Öncelikle sistemin linki açıklama kısmında var zaten. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. iki yıldır sabit olarak sistemi kullanmaktayım. En eski videolarımıza girip bakın, yine bu sistemi göreceksiniz. Güven konusunda kesinlikle ama kesinlikle hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Kayıt olduktan sonra böyle bir arayüz sizleri karşılıyor. Arkadaşlar sistem yani ileri seviye gelişmiş bir sistem. Aklımıza gelebilecek her şey var. Online olarak ne satıyorsanız sistemde mevcuttur. Kategoriler kısmına bastığınızda daha net ve detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Online oynanan oyunların random hesaplarımı, oyun içi satın almalarımı, sosyal medya paketlerimi, Steam kodlarımı, ne arıyorsanız sistemde var. Ve bu sistemin çok güzel bir çek yanından sizlere bahsetmek istiyorum, çekilişler. Hemen hemen her gün yeni çekilişlerle bizleri karşılıyor. Bugün toplamda on üç adet çekiliş var. Hepsi birbirinden değerli. Zaman kaybetmeyin, direkt gelip çekilişlere katılın, kazanan sizler olun. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bakiye eklememiz lazım. Direkt bakiye ekle kısmına geldiğimizde ödeme yöntemini görüntüleyebiliyoruz. Papara, kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, ininal, Tosla herhangi birini seçip ödememizi yaptıktan sonra kategoriler kısmına gelip sosyal medyayı seçiyoruz. Dostlarım Instagram tek değil, her şey var. TikTok, YouTube, Twitter, Facebook, Telegram, ne arıyorsanız her şey var. Instagram'a bir defa tıkladığımızda burada ne ihtiyacımız var? Takipçim, beğenimi, izlememi, yorumu bir defa üstüne tıklıyoruz. Hemen fiyatlar gözümüze çarptı. Abi beş bin Instagram beğeni on sekiz T L. Gerçekten bayağı ucuz. Diğer sistemlerle kıyasladığınızda bu sistemin gerçekten ne kadar ucuz olduğunu göreceksiniz zaten. Ve istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Yani paket fiyatları hem e, ucuz olduğundan dolayı hem de sistemin güvenlik konusunda herhangi bir sorun yaşamayacağınızdan dolayı sizlere gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. Örnek veriyorum, beş yüz adet mi satın alacaksanız satın ala geliyorsunuz, onaylıyorum dedikten sonra bir gönderi linki istiyor. Hemen videonuz şey fotoğrafınızın bağlantısını kopyalıyorsunuz. Gelip yapıştır dedikten sonra hemen satın ala basıyoruz. Anında geliyor. Hiçbir şekilde bekletme, iptal etme söz konusu da olamaz arkadaşlar. Mesela baktığımızda görüyorsunuz zaten elli üç bin kişi tarafından beğenilmiş. Sistem dediğim gibi sizlere gönül rahatlığıyla önerebildiğim bir sistem. Eğer ki bir sorun olursa buradan mağaza ulaşabilirsiniz veya sağ alt köşe canlı destek butonu var. Oradan da sisteme ulaşabilirsiniz. Videomuz buraya kadar da sistemin linki açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşça kalın.